Arkadaşlar şimdi bu güzel inekleri görünce aklıma ne geldi? Musluk TV sayfasında bir röportaj yapayım abi. Mesleğimi bu da icra edeyim. Yalnız ondan önce İdris abi şurada çilek gördüm ya. Şurada yer çileği gördüm. Onu toplamam lazım. Çünkü bu çilek 10 numara çilek. Tabii ikram edeyim ki röportajın da altyapı oluşsun arkadaşlar. Yoksa röportaj vermiyor İdris abi. Buyurun beyim. Evet, İdris Candan.
Abi böyle bir tat yok.
Hadi konuş bakalım şimdi. Kaç gündür konuşmuyordun? Yok onu ya. Ne gördün? Ne hissettin? Ne önerin var?
Şu anda Konya'da ne sıcağıydı? Ya, Basra sıcakları varmış.
Basra mı?
Konya'yı sıcak basmış. Habire Facebook'tan görüntü atıyorlar. 48, 45, 40 derece sıcaklık var ve bunaldık diye. Öyle bir zamanda gelmişiz ki buraya. Ben de elektrik sobasının görüntüsünü atacaktım da nazar değerler diye atmadım. Gece 14 dereceydi. Bir ara üşüdüm, sobayı yaktım. Sonra söndürdüm. Gerçekten ülkemiz harika bir coğrafyaya sahip. Deniziyle, dağıyla, platosuyla. Şimdi burada yayılan bu ineklerin sütünün yoğurdu, peyniri tabii ki lezzetli olacak. Sular el değmemiş, pınardan geliyor. Mis gibi. Otlar dersen tamamen doğal, hiç el değmemiş. Hiçbir tane egzoz kokusu, kirli hava, karbon monoksit, hiçbir tane bir şey yok. Tertemiz bir hava. Fırsatı olan insanların muhakkak burada gelip, dün bir aileyle tanıştık burada. 17 gündür buradayız dedi. 21 gün kalacağız inşallah. 21 günde tamamen kan değişimi oluyor. 21 günü tamamlayacağız. Biz o abdestle bir sene o kanla hayatımıza devam ettiriyoruz dedi. Gerçekten doğru bir yaklaşım. Hele akciğer rahatsızlıklar olan insanların kesinlikle buralarda doğa yürüyüşü yapmalarını, bu havayı teneffüs etmelerini, bir hafta bile olsa burada kalmalarını şiddetle tavsiye ediyorum. Öyle deniz tatili gibi çok pahalı bir tatil de değil. Herkesin bütçesi buna uyar diye düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapamasan bir çadır kursan şuraya. Su bedava, hava bedava, güneş bedava.
Yanına da biraz evden gelirken biraz yemek alsa, yoldan da birkaç takviye yapsa, bir de Gümüşhane Kürtünün ekmeğini bulabiliyorsa, o zaten 10 gün dayanıyor ekmek. Hiç bozulmuyor. Bir de bal alırsa, balla ekmek yeter, peynir.
Bir de peynir.
Tamam, burada peynir de var zaten. Al sana mis gibi öğün. Hem hafif hem sağlıklı. İnsanın burada bir hafta 10 gün kendisini yenilemesi, rektifiye etmesini şiddetle tavsiye ediyorum. Ben beraber buraya 3 yıl önce gelmiştik. Yaylaları gezmiştik. Tadı damağımda kaldı. İlk fırsatta yine attım kendimi buraya. Allah nasip ederse bundan sonra da her yıl senede bir veya iki kere tekrarlamayı düşünüyorum. Çünkü kışın da çok güzel olduğunu söylüyorlar. Yollarda bir sıkıntı olmadığını, yolların yapıldığını veya kar yağdığı zaman karayolları ekiplerinin hemen yolları açtığını söylüyorlar. Bu da bir avantaj. Benim şiddetle burada insanların gelip görmelerini tavsiye ediyorum.
Ağam da çok güzel çobanlık yakıştı bak. Öyle ne diyorsun?
Eski çobanlardan olduğu için Anadolu insanının mega kentlerde doğmamış olanlar, Anadolu'dan mega kentlere gidenler veya hala buralarda yaşayanlar muhakkak ama çocukluğunda ama hayatının bir evresinde iki koyun da olsa bir çobanlık hikayesi vardır.
Hemen adapte oldu.
Mesela benim var. Kurbanlık koyunlar biraz erken almıştık. Çıkınlarımızı yaptık, sopalarımızı aldık biraderle. Evin şöyle 5-600 metre ilerisinde bir tarla arsa vardı. Oraya götürdük. Orada sabahtan öğlene kadar koyunları yaydık. Yemeklerimizi de orada yedik. <laughs> Oradan eve geldik. <laughs> Yani var, çobanlığımız var.
Bir yarım günlük çobanlığım var yani. Güzel.
Zaten çobanlık da kutsal peygamber mesleği. Şu anda çoban bulamıyorlar ama artık ona da devlet yetkilileri bir çare bulsunlar.
Çare bulsun diyorsun.
Yani et pahalı, süt pahalı diye ağlayacağımıza bu inekleri burada çoğaltırsak, bak burada 5 tane inek var. Bura 500 ineğe de yeter. O yüzden o zaman bu işleri bedava buradan ot, yem, su içirirsek hayvanlara, et de o zaman otomatikman ucuzlamış olur. Ama Güney Amerika'dan yem gemilerle getirir de besiyi bağlarda karnını doyurur da et yaptırırsak tabii ki bunun bir maliyeti var. Ama burada sıfır maliyet. Otları da biçiyorlar. İşte buraları desteklense bu coğrafya ucu bucağı olmayan bir arazi. Burada on binlerce hayvan çok rahat beslenebilir.
Çok rahat Türkiye'nin et ihtiyacı karşılanabilir. Ama tabii bunların yapılabilmesi için vatandaşın organize olma şansı yok. Bunlar devlet yetkilileri tarafından çıkarılan kanunlarla, yönetmeliklerle, desteklemelerle, yönlendirmelerle vatandaşın bir bölgeye kanalize olması gereken işler. Yani bugün işte Artvin'deyiz. Şavşat'ın Balıkgöl yaylasındayız. Şimdi Konya İstanbul'a gitsek buranın nüfusunun 500 katı insan İstanbul'da yaşıyor Artvinliler. Niye orada yaşıyor? İşte doğduğumuz yerde doyamadığımız için. Ama geldiğimiz nokta artık İstanbul, işte su sıkıntısı olan, hava kirliliği, trafik keşmekeşi ve orada insanlar zaten birçoğu asgari ücretle çalışıyorlar. Yani asgari ücretle çalışan bir insan eğer hanımı da razı gelirse yani pekala burada 8-10 inekle oradaki kazandıkları kadar kazanmasalar bile oradaki kadar masrafları olmayacağı için burada çok rahat geçinebilirler. Tabii hemen diyecekler ki çocukların okulları ne olacak? Burada da var okul. Okuyacak adam zaten her yerde okuyor. İşte duyuyoruz. Yörük çocuğu çadırda ders çalışarak işte sınavda birinci geldi. Zaten bir de öyle bir derdimiz var. Sanki herkes okumak zorundaymış gibi bir algı var ülkemizde. Yani okumak isteyen okusun, çoban olmak isteyen çoban olsun, kaynakçı olmak isteyen kaynakçı olsun, <clears throat> temizlikçi olmak isteyen temizlikçi olsun, <clears throat> bulaşıkçı olmak isteyen bulaşıkçı olsun. Neticede memleketimizde her türlü mesleğe ihtiyaç var. Herkes üst düzey yönetici olursa kimi yöneteceğiz? Kim kimi yönetecek o zaman? Atalarımız ne demiş? Bin işçi, bir başçı. Ama şu anda işçi yok, herkes başçı olmuş. O yüzden de bütün keşmekeş buradan başlıyor. Bunları devlet yetkililerimiz görür de bir bu kanayan yaraya bir parmak basma lütfunda bulunurlarsa memleketimizin geleceği için hayrına bir iş yapmış olurlar. Hani eskilerin deyimiyle biz geldik geçiyoruz ama bundan sonraki nesillerin işi gerçekten çok daha zor. Yani bugün <clears throat> dananın yavrusunun ismini bilmeyen bir nesil eti pahalı yiyorum diye ağlama şansı yok. Ağlayamaz yani. Bunların hepsi birbirine bağlı. Eski Tarım Bakanı'nın bir lafı vardı. Et meselesi, ot meselesi diye. Buyurun arkadaşlar. Her yer ot.
Harika. Öyle 3 dönüm 5 dönüm arazi de değil. Yani kilometrelerce arazi. Burada insanlar çoğalsa okulda gelir, eğitimde olur. Burada hayat da olur, her şey olur. Sonra buradaki kazandığı parayla İstanbul'a mı gezmeye gideceksin? Git paşa gibi gez. Zaten İstanbul'da çalışan adam 5'te kalkıyor, gece 10'da evine varıyor. İstanbul'da mı yaşıyor? Yaşamıyor mu? Boğaz'ın ona ne faydası var? Haberi yok zaten. Hiç olmasa şurada <clears throat> aslan gibi çalışıp para kazansa 15 günlük buradaki parasıyla da gider orada paşalar gibi gezer gelir. Burnunun yelini alır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah birilerinin kulağına gider de bir faydamız olur.